Evet arkadaşlar, bugün 485 üzerinden veri almaya bakacağız. Hardware'e giriyorum. PLC'mi eklemiştim daha önceden. 485 modülümüzü ekleyeceğiz. Yani <laughs> bizim modülümüz CM1241 485 modülü. Bu modülü ekledik. Şimdi iki tane fonksiyonumuz var. Main, receive ve transmitter fonksiyonu. Bunlarla veri alacağız, veri göndereceğiz. Şuradan communication. Pardon, teknoloji. Evet. Şuradan point to point. Şu göndermek için send fonksiyonu. Fonksiyonun kendi DB'sini oluşturuyor TİA. Burada göndereceğimiz buffer, göndereceğimiz bilgi, length uzunluğu, port, biraz önce hardware'de eklediğimiz şu 485 modülü. Şu da göndermek için istek butonu. Bir tane data block oluşturalım. Buradan gönderilecek veri bir dizi oluşturalım. Char dizisi yazalım mesela. Gönder diyelim. Şimdi burası göndermek istediğimiz data. Şurası da uzunluk. Değişken de yapabilirsiniz. Standart bir veri yollayacaksanız sabite koyabilirsiniz. Buradan durumlarını gözlemleyebilirsiniz. Kendi data bloğuna şöyle yazarak.
Şimdi buradan bu şekilde şuradaki gönder bitini 1 yaptığımız zaman veri cihaza gönderilecektir. Dikkat etmemiz gereken nokta, bağladığımız modülün 485 için 3 ve 8 nolu pinlerini bağlamayı unutmayın. 3 RS485 artı pindir. Cihazda genelde A artı ya da D artı da yazabilir karşı taraftaki cihazda. 3 numarayı artı 485'in artı pinine, 8 numarayı 485'in eksi pinine, yani A eksiye bağlayacağız. Şimdi bir şey gönderdik. Almaya bakalım. Receive diyelim. Evet. Burada yine aynı şekilde aynı porttan alacağım şeyin aynı portu yazıyorum. Burada da bir tane daha dizi oluşturdum. Evet. Buradan doğru da sürekli okuma yapıyorsunuz. Sürekli dinlemede port. Gelen bilgileri buradan doğru gözlemleyebilirsiniz.